Hatay'ın Reyhanlı ilçesinde on bir Mayıs iki bin on üç tarihinde gerçekleştirilen ve elli üç kişinin hayatını kaybettiği bombalı terör saldırısının sorumlularından Ercan Bayat adliyeye sevk edildi. Türk Silahlı Kuvvetlerine bağlı hudut birlikleri Reyhanlı saldırısının sorumlularından mavi kategoride aranan terörist Ercan Bayat'ın kendini gizlemek için iki çocuk ile birlikte yurda yasa dışı yollardan girmek üzere olduğu tespit edildi. Terörist Ercan Bayat, Deniz Gören Hudut Karakol Komutanlığı sorumluluk sahasına girdiği anda Hatay İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı İstihbarat Şube Müdürlüğü ekipleri, Yayladağ İlçe Emniyet Amirliği ekiplerinin desteğinde kıskıvrak yakalandı. Bayat'ın üzerinde yapılan aramada Suriye rejimine ait silah taşıma kimliği bulundu. El konulan ve yirmi bir Kasım iki bin on beş tarihinde verildiği belirlenen kimliğin ön tarafında Suriye Cumhuriyeti Ordu ve Silahlı Kuvvetler Genel Komutanlığı İstihbarat Şubesi hizmet için verilmiştir yazarken, arka tarafında ise bu kimlik gizli ve kişisel bir kimliktir. Kimlik bulunduğu takdirde polis merkezine veya istihbarat şubesine verilmelidir ve bunu saklayan kişi sorumludur ifadelerini yer aldığı görüldü. Ercan Bayat'ın Yayladağ İlçe Emniyet Müdürlüğü'ndeki işlemlerinin ardından Hatay Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü'nde sorgulaması tamamlandı. Bayat bugün geniş güvenlik önlemleri altında adliyeye sevk edildi. Ercan Bayat'ın Reyhanlı'daki iki ayrı noktada kullanılan patlayıcıları deniz yoluyla getiren kişi olduğu öğrenildi.